Çocuğunu kapıya sıkıştırdım.
<laughs> Almıyorum seni. Bir dakika dur, almayın canı, almayın canı.
Oğlum bunu bir de bir şey diyeceğim.
Canı almayın, canı almayın.
Ölecek ölecek.
Abicim öleceğim öleceğim.
Alma alma alma. Kanka ölmez, sakin ol, alma.
<laughs>
Elektrikle bir daha oynayacağım mı lan?
Bunun her yeri.
Ananı s**eyim.
Yok abi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, çok zevkliydi.
Bana gel. Bana gel.
Hayatımın en güzel ölümüydü. Teşekkür ederim.
O kadar elektrikli oynarsan bak böyle olur. Bak o kadar elektrikli oynarsan.
Ya sizin ben.
O kadar elektrikli oynarsan böyle olur amına koyayım.
O kapıyı kim açtı lan?
Elektrik gidince kapı açıldı Eser.